Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Risale-i Nur Külliyatı'ndan Sözler kitabından yirmi birinci sözü seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi birinci Söz. yirmi birinci sözün birinci makamı. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Sadakallahu azim. Şüphesiz namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır. Nisa yüz üçüncü ayet. Bir zamanlar yaşı, cüssesi ve mevkisi büyük bir adam bana dedi ki, namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak insana çok geliyor, bitmediğinden usanç veriyor. O adamın bu sözünden hayli zaman sonra nefsimi dinlediğim aynı sözleri söylediğini işittim. Ona baktım, tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi aldığını gördüm. O vakit o adamın adeta kötülüğü arzulayan bütün nefisler adına konuştuğunu veya bu sözün ona söyletildiğini anladım. Kendi kendime dedim ki, madem nefsim daima kötülüğü emrediyor, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez, öyleyse işe nefsimden başlarım. Ey nefis, koyu bir cehalet içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin bu söze karşılık benden şu beş ikazı dinle. Birinci ikaz, ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Gelecek seneye hatta yarına çıkacağına dair elinde senedin mi var? Sana usanç veren ebedi yaşayacağını zannetmendir. Keyif için dünyada ebediyen kalacakmış gibi nazlanıyorsun. Eğer ömrünün kısa olduğunu ve faydasız işlerde gittiğini anlasaydın, elbette onun yerine yirmi dörtte birini sana hakiki ve ebedi bir hayatta saadeti kazandıracak güzel, hoş, rahat ve bereketli bir hizmete sarf ederdin. Usanmak şöyle dursun, bu sende ciddi bir şevk ve hoş bir zevk uyandırırdı. İkinci ikaz. Ey doymak bilmeyen nefsim, her gün her gün yemek yiyor, su içiyor ve havayı teneffüs ediyorsun. Bunlar sana usanç veriyor mu? Madem vermiyor, hatta ihtiyaç tekrar ettiğinden usanç duymuyor, aksine onlardan lezzet alıyorsun. Öyleyse bedenimde senin arkadaşların hükmündeki kalbimin gıdası, ruhumun abı hayatı olan ve Rabbani latifelerimin tatlı havasını kendinde toplayan namazın da seni usandırmaması gerekir. Evet, sonsuz keder ve elem içinde, fakat bir o kadar da zevklere, emellere tutkun ve sevdalı bir kalbin gıdası ve kuvveti, her şeye gücü yeten rahim ve kerim bir zatın kapısını dua ile çalmakla elde edilebilir. Şu fani dünyada ayrılıktan feryat ederek süratle göçüp giden bütün varlıklarla alakadar bir ruhun abı hayatı ise her şeye bedel baki bir yaratıcının, ölümsüz bir sevgilinin rahmet çeşmesine namaz ile yönelerek içilebilir.
İnsanda tabiatı gereği sonsuzluğu isteyen, ebediyet için yaratılmış, ezeli ve ebedi bir zatın aynası olan son derece hassas, manevi ve şuurlu bir sır ile latife-i Rabbaniye denilen nurlu bir his vardır ki, bunlar şu kasvetli, ezici, sıkıntılı, boğucu, karanlık ve geçici dünya halleri içinde elbette teneffüse çok muhtaçtır ve ancak namaz penceresiyle nefes alabilir. Üçüncü ikaz. Ey sabırsız nefsim, acaba geçmiş günlerdeki ibadetlerin zahmetini, namazın zorluğunu ve musibetlerin sıkıntısını hatırlayıp, ıstırap çekmek ve gelecekteki ibadetlerin namaz vazifesini ve musibetlerin elemini bugünden düşünüp sabırsızlık göstermek hiç akıl kârı mıdır? Şu sabırsız halin şöyle sersem bir kumandanın haline benziyor. Düşmanın sağ taraftaki kuvveti kendi birliğine katılıp taze bir kuvvet olmuşken, o tutar mühim bir kuvvetini o tarafa gönderir, merkezi zayıflatır, sol tarafta da henüz düşman askeri yokken oraya büyük bir kuvvet gönderip ateş emri verir. Merkezi tamamen zayıf bırakır, düşman işi anlar, merkeze saldırır ve orayı yerle bir eder. Şu halinle sen işte bu kumandana benziyorsun. Çünkü geçmiş günlerdeki ibadetlerin zahmeti bugün rahmete çevrilmiştir. Elemi gitmiş, lezzeti kalmış, zahmeti lezzete, sıkıntısı sevaba dönüşmüş. Öyleyse namazdan usanmak yerine yeni bir şevk, taze bir zevk ve ciddi bir gayretle ona devam etmek gerekir. Gelecek günler henüz gelmediğine göre onları şimdiden düşünüp usanmak ve gevşeklik göstermek, aynen ileride başına gelecek açlığı ve susuzluğu bugünden düşünerek bağırıp çağırmak gibi bir divaneliktir. Madem hakikat böyledir, aklın varsa yalnız bugünkü ibadetini düşün ve günümün bir saatini ücreti pek büyük, zahmeti pek az olan, hoş, güzel ve yüce bir hizmete sarf ediyorum de, o zaman acı, usancın tatlı bir gayrete dönüşür. İşte ey sabırsız nefsim, sen üç çeşit sabırla vazifelisin. Biri itaat ve ibadette sabırdır. İkincisi günahlara karşı sabırdır. Üçüncüsü bela ve sıkıntılar karşısında sabırdır. Aklın varsa bu üçüncü ikazdaki temsilde görünen hakikati kendine rehber edin. Mertçe ya sabur de, üç sabrı omzuna al. Eğer Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği sabır kuvvetini yanlış yolda kullanıp dağıtmazsan, o her zorluğa ve her derde katlanmaya yeter, o kuvvetle dayan. Dördüncü ikaz, ey sersem nefsim, acaba kulluk vazifesi neticesiz ve ücreti az mı ki sana usanç veriyor? Mesela bir adam sana biraz para verse veyahut seni korkutsa, akşama kadar çalıştırır, sen de itiraz etmeden çalışırsın.
Peki bu dünya misafirhanesinde aciz ve fakir kalbini zenginleştiren, elbette gireceğin kabrini ışıklandıran, her halükarda hesap vereceğin mahşerdeki o büyük mahkemede sana kurtuluş senedi ve ister istemez üstünden geçeceğin Sırat köprüsünde nur ve burak olacak namaz neticesiz midir veyahut karşılığı az mıdır? Bir adam yüz liralık bir hediye vaat etse seni yüz gün çalıştırır. Sözünden dönme ihtimali olan o adama güvenir, usanmadan çalışırsın. Acaba sözünden dönmesi imkansız bir zat sana cennet gibi bir karşılık ve ebedi saadet gibi bir hediye vaat etse, seni pek az bir zaman güzel bir vazifede çalıştırsa, buna rağmen hizmet etmezsen veya isteksizce usançla yarım yamalak hizmetinle onu yalancılıkla itham edip hediyesini hafife alırsan, şiddetli bir cezaya ve dehşetli bir azaba müstahak olacağını düşünmüyor musun? Dünyada hapis korkusundan en ağır işlerde şikayet etmeden çalıştığın halde cehennem gibi ebedi bir hapsin korkusu hafif ve hoş bir vazife için sana gayret vermiyor mu? Beşinci ikaz. Ey dünyaya tutkun nefsim! Acaba ibadetteki isteksizliğin ve namazdaki ihmalin dünya meşguliyetlerinin çokluğundan mıdır? Veyahut geçim derdiyle ibadete vakit bulamayışından mıdır? Sırf dünya için mi yaratıldın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Sen kabiliyetlerinle bütün canlılardan üstün olduğunu fakat dünya hayatının devamı için gerekli şeyleri temin etme kudreti bakımından bir serçe kuşuna bile yetişemeyeceğini biliyorsun. Asıl vazifenin hayvanlar gibi çabalamak değil, gerçek bir insan gibi hakiki ve daimi bir hayat için gayret etmek olduğunu neden anlamıyorsun? Hem dünya işleri dediğin çoğu sana ait olmayan, boş yere karıştığın ve karıştırdığın faydasız şeylerdir. En lüzumlu işi bırakıp güya binlerce sene ömrün varmış gibi en lüzumsuz malumatla vakit geçiriyorsun. Mesela kıymetli vaktini Satürn gezegeninin etrafındaki halkaların mahiyeti nedir? Amerika'da kaç tane tavuk vardır gibi kıymetsiz şeyleri düşünmeye harcıyorsun. Güya astronomi ve istatistik bilimleriyle uğraşıyor, onlardan istifade ediyorsun. Eğer beni namazdan ve ibadetten alıkoyan, bana usanç veren böyle lüzumsuz şeyler değil, geçim derdinin zaruri işleridir dersen, ben de sana şöyle derim. Bir yerde yüz kuruş gündelikle çalışan sonra biri gelse ve sana, gel şurayı on dakika kadar kaz, yüz lira değerinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın dese, sen de ona hayır gelmem çünkü gündeliğimden on kuruş kesilecek, kazancım azalacak diye cevap versen, bunun ne kadar divanece bir bahane olduğunu elbette bilirsin. Aynen bunun gibi sen şu bahçende nafakan için çalışıyorsun. Eğer farz namazlarını terk edersen bütün gayretinin neticesi yalnız dünyevi, önemsiz ve bereketsiz bir kazançtan ibaret kalır. Fakat eğer istirahat ve teneffüs vaktini ruhunu rahatlatan ve kalbini ferahlatan namazda sarf edersen, o zaman bereketli dünya kazancın ile beraber ahiret azığın için çok değerli iki manevi maden bulursun.
Birinci maden, güzel bir niyetle bahçende yetiştirdiğin çiçekli ya da meyveli bir bitkinin her ağacın tesbihatından hisse alırsın. İkincisi, ikinci maden, bahçende yetişen mahsullerden kim yese, ister hayvan olsun ister insan, ister müşteri olsun ister hırsız, bu senin için sadaka hükmüne geçer. Fakat bahçeni rızkın hakiki sahibi adına ve onun izin dairesinde kullanman, kendine onun malını onun mahluklarına veren bir dağıtım memuru gözüyle bakman şartıyla. İşte bak, namazı terk eden ne kadar zarara uğrar, ne büyük bir serveti kaybeder ve çalışmak için büyük bir şevk veren amellerde manevi bir kuvvet sağlayan o iki neticeden, o iki madenden mahrum kalır, iflas eder. Hatta ihtiyarladıkça bahçesinde çalışmaktan usanır, yorulur, neme lazım, ben zaten dünyadan gidiyorum, bu kadar zahmeti niçin çekeceğim diyerek kendini tembelliğe bırakır. Fakat evvelki adam der ki daha çok ibadet ederek helal dairede çalışacağım, böylece kabrime daha çok ışık göndereceğim, ahiretim için daha çok azık hazırlayacağım. Kısacası ey nefis, bil ki dün senin elinden çıktı, yarına ulaşacağına dair de güvencen yok. Öyleyse asıl ömrünü içinde bulunduğun gün bil, günün en az bir saatini zor zamanlara ayırdığın bir altın gibi, hakiki istikbalin olan ebedi hayatın için birer kumbara hükmündeki bir mescide veya bir seccadeye at. Ve bil ki her yeni gün herkes için yeni bir alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan o günkü alemin karanlık ve perişan bir hal alır, misal aleminde aleyhinde şahitlik eder. Zira herkesin şu alem içinde her günde hususi bir alemi vardır. O alemin mahiyeti de o kişinin kalbine ve ameline göre değişir. Nasıl ki aynada görünen muhteşem bir saray o aynanın rengini alır. Ayna siyah ise saray da siyah, kırmızı ise kırmızı görünür. Sarayın sureti aynanın mahiyetine göre değişir. Ayna düzgünse saray güzel, düzgün değilse çirkin gösterir. O ayna en nazik şeyleri kaba gösterdiği gibi sen de kalbinle, aklınla, amelinle, gönlünle kendi aleminin şeklini değiştirirsin. Ona aleyhinde veya lehinde şahitlik ettirebilirsin. Eğer namaz kılarsan, namazınla bu kainatın sani zülcelaline yönelirsen, sana bakan alemin birden nurlanır, namazın adeta bir elektrik lambası, namaza niyetin de onun düğmesine dokunmak gibi o alemin karanlığını dağıtır ve şu dünya kargaşasında perişanlık içindeymiş gibi görünen hadiselerin hikmetli bir intizam ve manalı bir kudret eseri olduğunu gösterir. Nurlarla dolu Allah nuru semavatı vel arz ayetinden kalbine bir nur verir, o günkü alemini o nurla ışıklandırır, misal aleminde senin lehinde şahitlik ettirir. Sakın benim namazım nerede, hakiki namaz nerede deme. Zira bir hurma çekirdeği hurma ağacının bütün hususiyetlerini içinde taşır ve Onu tarif eder. Farkları birinin çekirdek, ötekinin ise onun dal budak salmış hali olmasıdır. Aynen öyle de senin benim gibi sıradan bir insanın namazının hissetmese ve şuurunda olmasa da büyük bir velinin namazı gibi şu nurdan, şu hakikatten bir hissesi vardır. Fakat o nur dereceye göre açığa çıkar. Bir hurma çekirdeği ile mükemmel bir hurma ağacı arasında ne kadar mertebe ve fark varsa namazda da öyle. Hatta daha fazla farklı mertebeler bulunabilir. Fakat bütün o mertebelerde namaza ait nurani hakikatin bir esası vardır. Allahümme salli ve sellim ala men kâle es-salatu imaduddin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım namaz dinin direğidir buyuran Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ve onun al ve ashabına salat ve selam eyle. yirmi birinci sözün ikinci makamı. Kalbin beş yarasına beş merhemi içerir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Ya Rabbi, şeytanların vesveselerinden, yanımda bulunmalarından sana sığınırım. Mü'minun suresi doksan yedi doksan sekizinci ayetler. Ey vesvese hastalığına tutulmuş insan! Biliyor musun vesvese neye benzer? Musibete. Önem verdikçe şişer, önem vermezsen söner. Onu büyük görürsen büyür, küçük görürsen küçülür. Korkarsan ağırlaşır, hasta eder, korkmazsan hafifler, gizli kalır. İç yüzünü bilmezsen devam eder, yerleşir, bilirsen onu tanırsan gider. Öyleyse şu musibetli vesvesenin pek çok çeşidinden yalnız sıkça görülen beşini söyleyeceğim. Belki sana da bana da şifa olur. Çünkü vesvese öyle bir şeydir ki cehalet onu davet eder, ilim uzaklaştırır. Onu tanımazsan gelir, tanırsan gider. Birincisi birinci yara. Şeytan önce şüpheyi kalbe atar. Eğer kalp kabul etmezse şüpheden çirkin ve kötü sözlere döner. Çirkin sözlerdekine benzer bazı pis suretlere ve edebe aykırı çirkin halleri tasvir eder. Hayal ettirir. Kalbe eyvah dedirtir. İnsanı ümitsizliğe düşürür. Vesveseli adam da zanneder ki kalbi Rabbine karşı edepsizlikte bulunuyor. Müthiş bir telaş ve heyecan duyar. Bundan kurtulmak için huzurdan kaçar, gaflete dalmak ister. Bu yaranın merhemi şudur. Bak ey vesveseye düşmüş biçare insan. Telaş etme çünkü senin hatırına gelen kötü sözler ve haller gerçek değil hayaldir. Küfrü hayal etmek küfür olmadığı gibi o kötü sözleri ve halleri düşünmek de onları söylemek ve yapmak değildir. Zira mantıkça hayal etmek hüküm yerine geçmez, kötü sözü söylemek ise hükümdür. Bununla beraber o çirkin sözler senin kalbinin sözleri değildir. Çünkü kalbin onlardan müteessir olur, üzülür, kederlenir. O çirkin sözler belki şeytanın kalbe yakın olan ve lümme-i şeytani denilen yuvasından gelir.
Vesvesenin zararı insanın onu zararlı zannetmesi ve kalben ondan zarar görmesidir. Çünkü insan hükümsüz bir hayali hakikat vehmeder, şeytanın işini kalbi kendi kalbine mal eder, onun sözünü kendinden zanneder, zarar ettiğini düşünüp zarara düşer. Zaten şeytanın da istediği budur. İkincisi, manalar kalpten çıktığı vakit bir sureti olmadığı halde hayale girer, orada surete bürünürler. Hayal her vakit bir sebep perdesi altında suretleri bir nevi dokur. Önem verdiği şeyin suretini yol üstünde bırakır. Hangi hangi mana geçse o sureti ona ya giydirir ya takar ya bulaştırır veyahut da perde yapar. Eğer manalar çirkinlikten arınmış ve temiz suretler pis ve rezil ise temiz manalar pis suretleri giymez fakat onlara temas eder. Vesveseli insan bu teması manaların sureti giymesiyle karıştırır. Eyvah der, kalbim ne kadar bozulmuş, bu sefillik nefsimin ve alçak gözlülüğü beni Allah'ın rahmetinden kovulmuşlardan edecek. Şeytan onun bu damarından çok faydalanır, bu yaranın merhemi şudur. Dinle ey biçare! Nasıl ki karnının içindeki pislik senin namazın şartlarından ve adabından olan dış temizliğine tesir etmez ve onu bozmaz. Aynen öyle de mukaddes manaların pis suretlere komşuluğu onlara zarar vermez. Mesela sen Allah'ın ayetlerini tefekkür ediyorsun, birden bir rahatsızlık, bir iştah ya da ihtiyaç gidermek gibi zaruri bir hal şiddetle hislerine dokunuyor. Elbette hayalin bunun çaresine bakacak ve ihtiyacını gidermek için lazım olan şeyleri bulacak, onlara uygun süfli suretleri dokuyacak ve gelen manalar bu suretlerin ortasından geçecek. Bunda ne sakınca, ne pislenmek, ne zarar, ne de tehlike vardır. Asıl tehlike dikkatini buna yoğunlaştırmak, zarara düştüğünü zannetmektir. Üçüncüsü, varlıklar arasında bazı gizli münasebetler bulunur. Hatta hiç ummadığın şeyler arasında münasebet bağları vardır. Bunlar ya hakikate mevcuttur ya da hayalin meşgul olduğu işe, işe göre o bağları yapmış, o şeyler birbirine bağlamıştır. Şu münasebet sırrıyla bazen mukaddes bir şeyi görmek pis bir şeyi hatıra getirir. Beyan ilminde ifade edildiği gibi dış dünyada uzaklık sebebi olan zıtlık hayalde yakınlık sebebidir. Yani iki zıt şeyin suretlerinin bir araya gelmesine vasıta olan şey hayali bir münasebettir. Zıtların bu münasebetle hatıra gelmesine tedai efkar, bir düşüncenin başka düşünceleri çağrıştırması denir. Mesela sen namazda münacaat esnasında Kabe'nin karşısında Cenab-ı Hakk'ın huzurundayken onun ayetlerini tefekkür ettiğin sırada şu çağrışımlar tutup seni en uzak, rezil, boş ve faydasız düşüncelere sevk eder. Böyle düşünceler aklından gitmiyorsa sakın telaşlanma, farkına vardığın anda dön. Aman ne kusur ettim deyip sebebini araştırarak üzerinde durmak o zayıf münasebet dikkatinle kuvvet kazanmasın.
Zira sen üzüldükçe, önem verdikçe o zayıf küçük hatırlayışların alışkanlığa döner, hayali bir hastalık olur. Korkma, bu kalbi bir hastalık değildir. Şu tür hatırlayışlar çoğunlukla irade dışıdır. Bilhassa asabi ve hassas insanlarda daha çok görülür. Şeytan bu çeşit vesvesenin madenini çok işletir. Bu yaranın merhemi şudur. Çağrışımlar çoğu kere irade dışıdır. Bunda insanın mesuliyeti yoktur. Hem çağrışımda zıt şeyler birbirine yakın olabilir fakat temas edip karışmazlar. Onun için fikirlerin mahiyeti birbirine geçmez, zarar vermez. Nasıl ki şeytan ile ilham meleğinin kalp taraflarında birbirine yakın olmaları ve günahkarlar ile hayırlı kimselerin aynı mekanda bulunmaları zararsızdır. Aynen öyle de çağrışımların sevkiyle istemediğin pis hayaller gelip temiz fikirlerinin içine girse, kasten olmadıkça ve zarar ettiğin zannıyla onlarla fazla meşgul olmadığın sürece sana zarar vermezler. Bazen de kalp yorulur, fikir eğlenmek için rastgele bir şeyle meşgul olur. Şeytan fırsat bulup pis şeyleri önüne serper, sürer. Dördüncüsü, amelin en iyi şeklini aramaktan doğan vesvesedir. Takva zannıyla bu arayış arttıkça vesvese şiddetlenir. Hatta bir dereceye varır ki insan amelin daha makbulünü ararken harama düşer. Bazen bir sünneti araması bir vacibi terk ettirir. Acaba amelim sahih oldu mu der. Onu tekrar eder. Bu hal sürdükçe de büyük ümitsizliğe düşer. Şeytan şu halinden faydalanarak insanı yaralar. Bu yaranın iki merhemi var. Birinci merhem. Bu gibi vesvese Mutezile mezhebindekiler de olabilir. Çünkü onlar şöyle der. İlahi emir ve yasaklara mevzu olan fiiller ve şeyler ahiret itibariyle ya kendi zatında güzel ya da kendi zatında çirkindir. Yani ya bizzat güzel olduğu için emredilmiş ya da bizzat çirkin olduğundan yasaklanmıştır. Demek eşyada ahiret ve hakikat noktasından güzellik ve çirkinlik zatidir, kendilerindendir. İlahi emir ve yasaklar ona tabidir. Bu mezhebe göre işlediği her amelde insana şöyle bir vesvese gelir. Acaba amelim hakikatteki zati güzelliğine uygun oldu mu? Hak mezhep olan ehli sünnet ve cemaat ise der ki, bir şey Cenab-ı Hak emrettiği için güzel, o yasakladığı için çirkin olur. Demek güzellik emirle, çirkinlik ise yasakla bir hakikat olarak ortaya çıkar. Güzellik ve çirkinlik amelden sorumlu kulun bilmesine bakar ve ona göre yerleşir. Bunlar görünüşte ve amelin dünyaya bakan yüzünde değil, ahirete bakan yüzündedir. Mesela namaz kıldın veya abdest aldın ama sen hiç farkında olmadan aslında namazını veya abdestini bozacak bir sebep varmış. Şu halde senin namazın ve abdestin hem sahih hem güzeldir. Mutezile mezhebindekiler ise der ki, o ibadet hakikatte fena ve kusurludur fakat kabul edilir. Çünkü bilmiyordun, öz, özrün var.
Öyleyse ehli sünnet mezhebince görünüşte dinin kaidelerine uygun şekilde işlediğin amelin hakkında acaba sahih oldu mu deyip vesvese yapma, fakat kabul olmuş mudur de gururlanma, ameline güvenme. İkinci merhem. Dinde zorluk yoktur. La harece fid din. Dinde zorluk yoktur. Bu ifade Allah yolunda gereği gibi cihad edin. Sizi insanlar içinde bu emanete ehil olup geçen, seçen odur. Din konusunda size hiçbir zorluk da yüklemedi. Hac suresi yetmiş sekizinci ayet. Madem dört mezhep haktır ve madem istiğfarı gerektiren kusurlarını idrak etmek böyle vesveseli kimse için gurura sebep olan amelini güzel görmeye tercih edilir. Yani vesveseli insanın amelini güzel görüp gurura girmektense onu kusurlu sayıp istiğfar etmesi makbuldür. O halde vesveseyi at, şeytana de ki şu hal bir zorluktur, hakikatini bilmek güçtür, dindeki kolaylığa zıttır. La harece fid din, ed-dinu yusur esasına, yani din, din kolaylıktır. Ters düşer. Şu amelim elbette bir hak mezhebine uygun olur. Bu bana yeter. Ben en azından hem en azından aczimi itiraf ederek ibadeti layıkıyla yerine getiremediğimden istiğfar ve yakarış ile Cenab-ı Hakk'ın merhametine sığınıp kusurumun affedilmesi ve noksan amelimin kabulü için acizliğimin ve küçüklüğümün şuurunda olarak bir duaya vesiledir. Beşincisi, imana dair meselelerde şüphe suretinde gelen vesvesedir. Biçare vesveseli insan bazen hayal etmekle düşünmeyi birbirine karıştırır. Yani hayale gelen bir şüpheyi aklına girmiş zannedip inancının zarar gördüğünü düşünür. Bazen de kendi kurduğu bir şüpheyi imana zarar veren bir şüphe zanneder. Hem bazen tasavvur ettiği bir şüpheyi aklıyla tasdik ettiğini sanır. Yine bazen küfürle ilgili bir mesele hakkında düşünmeyi küfür sayar. Yani dalaletin sebeplerini anlamak için bir mesele üzerinde fikir yürütmeyi, onu araştırmayı ve tarafsızca değerlendirmeyi imana ters zanneder. İşte şeytanın telkinlerinin eseri olan şu zanlardan ürkerek, eyvah kalbim bozulmuş, inancım zayıflamış der. O haller çoğu kere irade dışı olduğundan ve insan onları kendi sınırlı iradesiyle düzeltemediğinden ümitsizliğe düşer. Bu yaranın merhemi şudur. Küfrü hayal etmek küfür olmadığı gibi onu vehmetmek de küfür değildir. Dalaleti tasavvur etmek dalalet olmadığı gibi onun hakkında düşünmek de dalalet değildir. Çünkü hayal etmek, vehmetmek, tasavvur etmek ve düşünmek, akılla tasdikten kalbin bir şeye teslim olmasından farklıdır, başkadır. Bunlar bir derece serbesttir, insanın cüzi iradesini pek din- dinlemez. Dini sorumluluk altına çok girmez. Tasdik ve teslim ise öyle değildir. Bir ölçüye tabidir. Hem nasıl ki bunlar tasdik ve teslim değildir. Aynen öyle de şüphe ve tereddütle sayılmazlar. Fakat eğer lüzumsuz yere tekrar ede ede akla ve kalbe yerleştirilirse, o vakit onlardan bir tür hakiki şüphe doğabilir. Hem tarafsızca değerlendirme veya insaf namına deyip diğer şıkkı lüzumlu göre göre öyle bir hale gelir ki insan iradesi dışında ondan taraf olur.
Üzerine vacip olan hakkın tarafında yer alma esası kırılır, o da tehlikeye düşer, zihnine onu düşmanın veya şeytanın lüzumsuz bir vekili yapacak bir hal yerleşir. Bu çeşit vesvesenin en mühimi şudur. Vesveseli adam bir şeyin aslında mümkün olmasıyla onun zihninde mümkün görülmesini birbirine karıştırır. Yani bir şeyi zatında mümkün görse, o şeyi zihnen de mümkün ve muhtemel zanneder. Halbuki kelam ilminin kaidelerindendir ki, zati imkan kesin bilgiye aykırı değildir. Zihnen zaruri olan bilgilere ters düşmez. Mesela şu dakikada Karadeniz'in sularının çekilmesi zatında mümkündür ve zati imkan ile muhtemeldir. Halbuki gözümüzle görüyor gibi o denizin yerinde olduğuna hükmediyoruz. Bunu şüphesiz biliyoruz. O ihtimal ve zati imkan bizde şüphe uyandırmıyor, kesin bilgimize zarar vermiyor. Mesela güneşin bugün batmaması veya yarın doğmaması da zatında mümkündür. Halbuki bu ihtimal güneşin batıp doğacağına dair kesin bilgimize zarar vermez. Şüphe düşürmez. İşte bunun gibi zati imkan yönünden gelen vehimler mesela iman hakikatlerinden olan dünya hayatının sona ereceğine ve ahiret hayatının başlayacağına dair kesin inancımızı zayıflatmaz. İbrete lil ihtimalil gayrin naşi'i an delil. Yani bir delilden kaynaklanmayan ihtimalin hiç kıymeti yoktur diye ifade edilen meşhur hüküm hem kelam hem de fıkıh ilimlerinin yerleşmiş kaidelerindendir. Eğer desen ki müminlere bu derece zarar ve sıkıntı veren vesvese hangi hikmetten dolayı bize bela olmuştur? El cevap, aşırıya varmamak ve üstün gelmemek şartıyla vesvesenin aslı uyanıklığa ve araştırmaya sebeptir. Ciddiyete vesiledir, lakaytlığı atar, gevşekliği yok eder. Onun için hakimi mutlak şu imtihan dünyasında, şu müsabaka meydanında bize bir teşvik kamçısı olarak vesveseyi şeytanın eline vermiş, şeytan onu insanın başına vuruyor, şayet çok incitirse hakim ve rahim Rabbimize şikayet etmeli, Eûzü billahi mineşşeytanirracim demeliyiz. Yani kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım demeliyiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.